Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Güçlenmiş vaziyetteyiz. Şimdi e, bu depremler aslında bizim için gerçekten çok ilginç. Hep biz söylüyorduk. Kuzey Anadolu fayı, Marmara depremi, İstanbul depremi diyorduk ama her seferinde aynı şeyi de söylüyorduk. Bizim bir Doğu Anadolu fayımız var. beş yüz seksen kilometre uzunlukta. Bu fay e, son yüzyılda büyük deprem üretmedi ama aktif bir fay. Buraya dikkat çekmeliyiz.
Arkadaşlar
Elazığ depremi oldu. Bakın e, burada hala tehlike devam ediyor.
Azerbaycan'a buradan selam.
Sismik boşluk var.
Ee, Türkiye Türkiye'ye buradan selam.
Büyük deprem meydana gelecek. Evet, biz deprem bekliyorduk ama iki, iki büyük deprem arka arkaya ve bunların tetiklediği diğer faylarla, yani daha on iki saat anca oldu ilk depremden sonra.
Türkiye'ye buradan tüm ülkelerle selamı yolluyorum. Türkiye'nin tüm ülkelerine bak. Türkiye'nin tüm ülkelerine e, Hatay'a selam yolluyorum.
Belki de yıllar içerisinde görebileceğimiz depremleri biz bu on iki saat içerisinde bölgede, aynı bölgede gördük.
İstanbul'a da yolluyorum. Sizi çok seviyorum.
Bu gerçekten çok ilginç, çok zor bir durum oluşturdu bize.
Arkadaşlar şarkı yayınlamayacağım bununla ilgili.
beş yüz seksen kilometrelik Doğu Anadolu fayının hemen hemen üç yüz kilometresinde depremler devam ediyor. Bunların kimileri artçı, kimileri başlı başına, tekrar söylüyorum, e, başlı başına depremler.
Ona vurmak yasak, o demir.
O başlı başına depremlerin de artçıları oluyor. En son yedi nokta altı Doğu Anadolu fayını Doğu Batı yönünde kesen fay üzerinde meydana geldi. Onun da artçıları devam ediyor.
Arkadaşlar bay bay, sizi çok seviyorum.
E, gerçekten e, bu artçılar zamanla azalacak. E, en e, sık olan, en e, büyüklerin yaşandığı bir e, süreç içerisindeyiz. Zamanla bunlar azalacak ama e, o bölgede e, var olan enerjinin tükenmesi için biraz daha zamanla ihtiyacımız var. Gerçekten yedinin yedi buçuğun üzerinde iki tane deprem aynı e,